Her şeyi bilen adam Ev Yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalımızda ev yapçılar için özel tarifler yayınlıyoruz ve özellikle ev biracıları ve craft birayla uğraşan dostlarımız için de elinizden geldiğince bira tarifleri yayınlıyoruz. Kanalımızda bugüne kadar yaklaşık olarak tam bir 10'a yakın bira yaptık. Bunlardan 7 tanesini şişeledik. 2 tanesi hala çekim aşamasında, tadım videoları ve devam videoları çekilecek ve sonrasında yayına girecek. Bu videoyu Ramazan ayının başlarında izleyen arkadaşlar için Ramazan ayı boyunca tadım videoları ve devam videolarıyla alkolle alakadar üretim videolarımıza bir aylık bir ara vereceğiz. Lakin bu bir aylık süreçte takipçilerimizi ve ev biracılarımızı yalnız bırakmayacağız. Kanalımızda hem kitle hem de kuru maltlarla, %100 maltlarla ve diğer kuru ürünlerle nasıl biralar yapacağınızla alakadar videolar sırasıyla paylaştık. İlk yaptığımız biralardan bir tanesi Muntos'un hazır kitiyle hazırladığımız bir kit birasıydı. Bunu geçen sene yapmıştık. %5,5 alkole sahip olan güzel bir pilsen birasıydı. Sonrasında Coca-Cola ve zencefil kullanaraktan bir cider bira yaptık. Bu cider biramızı da %6.2 alkole sahip olan çok güzel bir bira oldu. Ardından bir pilsen fıçı bira yaptık. %5,5 alkollü, çok güzel ve beyaz bir köpüğe sahip olan enfes bir bira olmuştu. Şu an videosu hazırlanılan bir premium pilsen yaptık. Bu premium pilsenimiz %5,5 alkollü, daha berrak ve şişenin içerisinde çok rahatlıkla tüketebileceğiniz, tortu oranını %2'lere kadar düşürdüğümüz özel bir bira oldu. Sonrasında biraz bir nostaljik bir bira yaptık. Bu biramız kahve aromalıydı ve birçoğumuzun sevdiği ve piyasadan kaldırılan Dark Ale'nin bir klon versiyonunu yaptık. Bu biramız da %6 alkol oranıyla ve koyu rengiyle enfes bir bira oldu. İçimde de hafif bir kahve aromasını damakta hissettik. Basit usullerle ve ikinci fermentasyon yöntemi kullandığımız bir soğut IPA birası yaptık. Bu biraz daha kızıl kahverenkli ve ekstra içerisinde şerbetçiotu olan mükemmel bir bira oldu. Bunun da alkol oranı %7,2 oldu. Ve en son yaptığımız videolarımızda Şu anda birinci bölümü, yani yapım aşaması yayında olan bir mısır birası Corona Extra'yı yaptık. Bunun farklı bir klon versiyonunu oluşturduk. İçerisinde daha yüksek bir alkol oranı alabilmek için ekstradan mısır şekeri kullandık ve %8,7'lik bir alkol oranıyla çok güzel bir mısır birası yaptık ve ekstra biralar kategorimizde de bunu ekledik. Kanalımızı takip edenler ve yeni takip etmeye başlayanlar için şöyle bir duyurum olacak. Yaklaşık 20 gün boyunca her gün yeni bir bölümle bira eğitim videosu, bir bira okulu yapacağız. Bunu kanalımızda oynatma bölümünde bira okulu olaraktan bir video bölümünde sizlere paylaşacağım. Her gün bira ile alakadar bir konuya değineceğiz. Değineceğimiz konulara bakacak olursak hangi maltlar ne işe yarar, ne tür arpalar kullanmalıyız ya da ne tür bir buğday maltı mı yapmalıyız, yoksa nasıl bir karışım oluşturmamız gerekiyor, hangi birayı hangi maltla oluştururuz ya da nelerle bira yapabiliriz, hangi malzemelerle bira yapabiliriz ile alakadar iki bölüm olan bir bira yaparken malt seçimleri başlığı altında iki ayrı video paylaşacağım. Ardından bira mayalarıyla alakadar detaylı bir video yapacağız. Bütün bira mayalarını piyasada ve Türkiye'de özellikle bulabileceğiniz iki büyük bira mayası markasının bira mayalarını ve özelliklerini tanıtacağız. Böylelikle hangi stil bira mayalarıyla nasıl biralar yapabiliyorsunuz ve hangi bira mayası kaç derecede çalışır, şeker sindirimi nedir, ne kadar etkiye sahiptir, nasıl tatlar verir, topraksı tatlar mı verir, meyvesel mi tatlar verir, mayalarla alakadar merak ettiğiniz ve öğrenmek istediğiniz bütün detayları da iki bölüm olarak da bira okulumuzda yayınlayacağız. Kit biralarıyla malt, kuru malt biraları arasındaki farklara bakacağız. Kit biraları nelerdir ve kuru malt biraları nelerdir? Kit biralarıyla neler yapabiliriz, nasıl temin ederiz? Malt biralarıyla neler yaparız ve nasıl temin ederiz alakadar da bira okulumuzda bir tek bölüm bir videomuz olacak. Ardından şerbetçiotu kullanımı ve şerbetçi otların özellikleri, soğuk eklenen şerbetçi otları, kaynatma sırasında eklenilenler veya fermentasyon esnasında eklenilen şerbetçi otlarıyla alakadar detaylı bir video hazırlayacağız. Bira yapımında merak edilen ve en çok sorulan sorulardan bir tanesi, kimilerinin karşı olduğu, kimilerinin de bilgisinin olmadığı, biraya şeker konur mu, tatlandırıcı konur mu, hangi biralara hangi şekerler konulmalı ya da bira için özel olaraktan şekerler var mıdırla alakadar bir bira şekeri videosu da bira okulumuz bölümünde yayınlayacağım. Kuru maltlarla kendiniz kaynataraktan yaptığınız biralarla ve kit biralarıyla yapabileceğiniz bira çeşitleriyle alakadar iki bölümden oluşan ve dünya markalarıyla alakadar bir bira videosu hazırlayacağız.
Bu bira videosunda hangi stilde biralar var? İşte amber birası nedir? Ale nedir? Lager biraları nedir? Pilsenler, Belçika biraları, İngiliz ya da Porter stili biralar. Bunlar nelerdir? Lezzetleri nasıldır? Renk skalası nedir? Bizim damak zevkimize uyar mı? Piyasadaki içtiğimiz ya da bulabildiğimiz biralarla alakası var mıdır? Farklılıkları, özellikleri nelerdirle alakadar bir videoda ayrıyeten yayınlayacağız. Bira yapımında gerekli olan malzemeler konusunda birçoğumuzun sıkıntılar çektiği ve bu malzemeleri nasıl elde edebilir? En basit şekilde hangi malzemeleri almalıyız ya da biraz daha geliştiğimiz zaman nasıl malzemeler almalıyız alakadar da detaylı bir malzeme videosu hazırlayacağız. Bu malzeme videosunu kendi arasında bölümlere ayıracağız. Bu bölümlerde amatör olaraktan ve en basit usullerle bira yapmak için temel en basit malzemeler nelerdir? Yarı profesyonel olaraktan bira yapan arkadaşlar biraz daha kendini geliştirme babında elinde tutmaları gereken ya da almaları gereken malzemeler. Daha bir profesyonel aşamada bira yapmaya başlayıp evinde olmazsa olmaz diye tabir ettiğimiz profesyonel biracıların kullandığı malzemeler ve bu skalanın en üstünde expert malzemeler dediğimiz evinde kendi karbondioksitini, kendi fıçı sistemini ve diğer kazanlarını, soğutucularını, her şeyini profesyonel düzeylere çıkartan biracılarla alakadar expert bira malzemelerini de tek tek tanıtacağız. Biranızı yaparken alkolünü nasıl tayin ederiz? Gravite ölçümü nedir? Ne işe yarar? Biranın alkolünü nasıl yükseltebiliriz? Veya gravitesini nasıl dengeli hale sokabiliriz? İstediğimiz gravite ölçümlerinde hangi gravite ile hangi mayaları kullanmamız lazım? Yüksek graviteyi düşürmek için ne yapmak gerekir? Veya düşük graviteyi yükseltmek için neler yapmanız lazım? Bunlarla alakadar da bira okulumuzda bir bölüm halinde videomuz yer alacak. Bira yapımında fermentasyon ve fermenter seçimleri de bir hayli bir önem teşkil ediyor. Kimilerimiz beşlik bidonlar içerisinde üzerine hava kilidi monte ederekten bira fermente edebiliyor. Kimilerimizin 23 litrelik bira kovaları var. Veya cam damacanaların üzerine koyduğumuz özel aparatlarla fermentere dönüştürdüğümüz özel fermenterlerimiz var. Çelik veya fıçı tarzında fermenterlerimiz var. Bunlarla alakadar hangisi ne işe yarar ve aralarındaki farklar nelerdir, nasıl kullanılır, nasıl temizlenir, bunlarla alakadar ve fermentasyon süreçlerine ne gibi katkıları var? Fermentasyon sürecimiz nasıl ilerler? Maya içerisinde nasıl çalışır? Ne kadar sürede şişelemeye hazır hale gelir? Ne kadar sürede ikinci fermentasyon olabilir? Ekstra lezzetler katabiliriz. Bununla alakadar da bir eğitim videomuz daha olacak. Biranızı yaptınız. Gayet güzel. Formülü oturtturdunuz. Standart bir pilsen biranız var. Lakin Bir anda fikir değiştirdiniz ve keşke yapmasaydım, yerine farklı bir stil bira yapsaydım veya birama farklı bir karakter, farklı bir tat katabilir miyim? Son anda biramın rengini, dokusunu, berraklığını değiştirebilir miyim ile alakadar bir videomuzda, bira okulumuzda yayına girecek. Birçok ev biracısının en büyük sıkıntılarından bir tanesi de tortudur. Bu şişenin dibinde şu şekilde eğer görebiliyorsanız şişenin dibine çöken malt, maya ve şekerin dip tortuları bir süre sonra insana rahatsız edici görüntüler yaratabiliyor. Ya da biranızın berraklığını etkileyebiliyor. Bu en büyük sıkıntılardan bir tanesi. Kimi biralarda istediğimiz gibi, dışarıda aldığımız biralar gibi net biralar yapamıyoruz. Bazı biraların özellikleri zaten kendiliğinden puslu olması, lakin özellikle berrak bira takıntısı olanlar için de daha berrak bira yapmak çok önemli bir faktör. Bununla alakadar da özel teknikler, kullanılacak özel mayalar, çöktürücüler, berraklaştırıcılar, biraya ne zaman ne şekilde müdahale edebiliriz? Veya koşullandırmasını sonradan yapabilir miyiz? Sonradan veya şişe içerisinde fermentasyonumuz bittikten sonra nasıl daha çok berrak hale getirebiliriz? Veya fermentere almadan önce çok daha berrak bir şekilde fermentere nasıl aktarabiliriz? Nasıl filtreleriz? Neler kullanırızla alakadar da bir eğitim videomuz olacak. Biranızı yaptınız, her şey dört dörtlük yolunda gidiyor. Çok güzel bir gravite yakaladınız, fermenterinize koydunuz. İçerisine mayayı eklediniz. İlk bir gün çok güzel bir karbondioksit çıkışı oldu ve ondan sonra durdu. Bu birinci sorun. İkinci sorunuz, istediğiniz graviteye ulaşamadınız. Veya gravite çok daha yükseklere çıktı. Veya fermentasyon 3. 4. gününde karbondioksit çıkışı durdu, bira bulanık ve dışarıya yayılan koku çok ekşi ve ağır bir koku. Bunun gibi sorunlar. Şişelerken şişede gazlanmadı, biranız gazsız bir halde ne yapacaksınız? Yaptığınız biraya nasıl müdahale edebilirsiniz? Bu sorunları nasıl giderirsiniz? Biranız hastalandığı zaman bu rahatsızlığı nasıl geçirirsiniz? Ya veya mikrop kapmış bira nasıl anlaşılır? Bununla alakadar da kafanıza takılan bütün sorulara cevapları bira okulumuzda bir eğitim olarak da yayınlayacağız. Evde fıçı bira yapmak mümkün müdür? Veya evde fıçı bira teşkilatı nasıl kurarız? Nelere ihtiyacımız var? Fıçı içerisinde gazlama nasıl yaparız? Fıçı sistemleri için ne yapmamız lazım? Fıçı biranın farklı özellikleri var mıdır? Mayşeylemesi, fermentasyonunda değişiklikler var mıdır? Yoksa hepsi birbirine aynı mıdır? Bunun gibi sorularınız mail ya da mesaj olaraktan gelmekte. Bunlara da değineceğimiz bir videoyu bira okulumuzda yayınlayacağız. Yaptığınız biranın lezzeti çok iyi ama daha da iyi olmasını istiyorsunuz. Birayı nasıl olgunlaştırırsınız? Veya birayı sonradan nasıl koşullandırırız? Yaptığımız biranın karakterini nasıl yükseltebiliriz? Olgunlaşan biranın farkı nelerdir? Bununla alakadar da ayrı bir video bira okulumuzda yayında olacak. Şişeden bira içmeyi sevenler veya şişeleyerekten gazlayanlar, bu gazlama süreçlerinde sorun yaşayanlar veya şişede gazlama tekniğini ilk kez deneyecek olanlar. Bununla alakadar da özel bir video yayınlayacağız. Nasıl gazlarız? Neler yapmamız lazım? Nasıl sanite edeceğiz? Hangi kapakları kullanmamız lazım? Farklı renkli kapaklar ne amaçla kullanılır? Etiket hazırlarken özellikle nelere dikkat etmemiz lazım? Bununla alakadar da bir video bira okulumuzda yayınlayacağım. Evet, temel olaraktan başlıklarımız bu şekildeydi. Yaklaşık olaraktan bir 20'ye yakın videomuz her gün kanalımızda tek tek yayına girecek. Ve böylelikle bira yapımıyla alakalı bütün her şeye en ince detayına kadar değinmiş olacağız. Bu videoyu Ramazan ayı süresince izleyen arkadaşlar için de şöyle bir haberimiz var. Ramazan bayramına yakın bir zamanda yeni yaptığımız özel bira tarifleri ve şu anda demleme aşamasında olan Belçika biramızla tadım aşamasında bıraktığımız Mısır biramızın videoları da yayına girecek. Ayrıyeten özel viskilerimiz, yaptığımız likörler ve vodka tariflerimiz de bayram sonrasında kanalımızda sırayla yayına girmeye başlayacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, sosyal medyada bizi duyurmayı lütfen unutmayın. Yakında yeni tariflerle ve yeni videolarla tekrar karşınızda olacağım.